Bir adam var. Kalbi sadece vatan için atmış bir adam. Öyle bir adam ki, tarihin akışını değiştirmiş ve milletinin de kötü talihini. Bir adam var. Cepheden cepheye koşarken üç bin üç yüz doksan yedi kitap okumuş. Öyle bir adam ki, dünyanın baş öğretmen sıfatlı tek lideri. Bir adam var, dil bilimci, tarihçi, antropolog, sosyolog, yazar, asker ve devlet adamı. Hepsi tek bir adam. Öyle bir adam ki, bir kalıntıdan yepyeni bir ulus çıkartmış. Bir adam var ki, asla unutulmaz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz.